Merhaba arkadaşlar, herkese selam. Bugün Chevrolet S10 High Country 1.36 modu ile karşınızdayım. Aracı indirmek isteyenler videonun altında açıklama kısmında link var, oradan indirebilir. Araç güzel, gayet başarılı mod. Şöyle bir çalıştıralım. Duyduğunuz gibi. Şöyle bir lambalarını falan da göstereyim. Böyle. Sinyaller de gayet iyi. Şuradan şöyle. Geri vites de böyle. Yani başarılı bir araç. Gayet de güzel. Buradan da şuradan da size bir göstereyim. Aracı buradan yüklediğiniz zaman profiller kısmından aktif ettiğiniz zaman şu sağ altta gördüğünüz mod bayisine erişim var. Buna tıkladıktan sonra direktmen mod karşınıza çıkar. Buradan özellikler dedikten sonra kabinde bir tane var zaten. Şaside de bir tane var. Motorda iki tane seçenek var. Birisi 180 beygirlik, birisi 308 beygirlik. Bu tamamen size bağlı. Buradan vites olarak da 8 vites ve 6 vites var. Sonra burada iç olarak nasıl diyeyim, değişiklik yok. Sadece bir seçenek var. Renk olarak renk seçeneği bayağı var. Şuradan size göstereyim. Şöyle. Bayağı var hatta. Şu renk de güzelmiş. Benim rengim bu. Şu anki arabada kullandığım. Sonra buradan parçalar olarak buradan lastiklerinizi off-road yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Benimki düz. Jant seçimi yok. Bir tane. Buradan ayna da aynı şekilde. Buradan camlarınızı filmli ya da sade bir şekilde yapabiliyorsunuz. Böyle filmli daha güzel tabii. Burada yine aynı şekilde bu lastiklerinizi de böyle off-road'a çevirebiliyorsunuz. Şöyle çift. Gördüğünü birden. Sonra başka da zaten yapacak bir şey yok. Şuradan direksiyonda da bir tane var. Bunlar sisli Megapack'in şeyleri, aksesuarları. Yani gördüğünüz gibi şu an bunlar. Biz hemen şuradan geri aracımıza bir dönelim.
Şuradan da şeye gideceğiz, bir de madene gideceğiz. Oradan hemen bir yavaştan yola çıkalım. Şöyle de aracın iç tasarımı var. Kornası da böyle. Yani bence gayet iyi ya, güzel. 53 MB mı 55 MB mı ne dosya boyutu var. Yavaştan şöyle madene gidelim. Şu an bu 308 beygirlik olan motor seçeneğini kullanıyorum ben de. Yol tutuşu falan gayet güzel.
Bu araçta retarder de var. Ama bu aracın gerçeğinde var mı onu bilmiyorum. Büyük ihtimal olabilir. Evet, madene geldik. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.